Nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Gerçekten nasıl başlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi neden bu haldeyim, neler oldu, kanalımı kapatıyor muyum, YouTube kanalımı? Bunları açıklayacağım sizlere. Ve gerçekten şu an bunda çok zorlanıyorum bir bilseniz yani. Neyse yani en büyük zorluğum bu olsun bu dönemde. Biliyorsunuz ki virüs salgını var şu anda ve hepimiz evlerimizdeyiz. O yüzden ben de e, video çekiyordum zaten ama bunlarla ilgili bir açıklama yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk başta saçlarım neden böyle? Ne var kafamda? Bunu açıklayacağım size. En çok gelen sorulardan bir tanesi. Bunu toplu olarak cevaplayacağım. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki kuaförler kapatıldı. Kapatılmadan önce de ben zaten çıkmıyordum evden. İlk e, Türkiye'deki vaka olduktan sonra. O yüzden evimde benim çekimler için <laughs> bulundurduğum böyle belki hani böyle tipleme yaparım, işte kılık değiştirme yaparım falan gibi şeylerden dolayı bir siyah renkte peruğum vardı. Bir de bu renkte vardı. Ama yani saçımın dibi o kadar geldi ki Gandalf. Gandalf trolleyecek. İlla ki videomu trolleyecek. Yani yapamaz başka türlü çünkü. Neyse arkadaşlar ben de bu peruk kullanmaya karar verdim. Neden diye soracaksınız. Saçlarım benim boyayabileceğim bir saç değil arkadaşlar. Yani hala benim rengim, benim saçım burada. Bir dakika bulacağım. Bulacağım onu. Evet arkadaşlar <laughs> benim saçım burada ama dibimi görüyorsunuz. O kadar fazla dibim var ki. Yani artık gerçekten komik duruyor. Yani nasıl komik duruyor? Şöyle söyleyeyim. E şurası yarısı kahverengi. Yani diğer yarısı sarı. O yüzden böyle olmayacağı için de ben de dedim ki yani ne kadar sürecek belli değil şimdi bu karantina olayı ya da işte dışarı çıkamama olayı, salgının ne kadar süreceği belli olmadığı için de ben de dedim ki bunu kullanayım bir süre. Hem en azından saçımı boyatmadığım için saçım dinlenmiş olur. Bununla ilgili bir soru vardı. Dış görünüşüne çok takıntılı mısın diye. Aslında değilim. Ancak kamera karşısında hani size olan saygımdan en azından bu görüntüyü görmek gerçekten komik olur diye düşündüm. Böyle de bir eğlence oldu aslında, değişiklik oldu. Yani peruk daha önce hiç kullanmadım hayatımda ve birazcık zorlanıyorum aslında. Özellikle Allah'tan şu an havalar soğuk ama e, gerçekten bazen böyle bir piştiğim oluyor. Şimdi benim saçlarım da fazla ama bir şekilde dayanıyorum. Gerçekten bu bir yeniliğe birazcık alışacağız bir süre ama salgın bittikten sonra sapsarı saçlarımı o kadar özledim ki vallahi peruğu çıkarınca böyle bakıyorum, resmen ağlıyorum gerçekten. Diğer sorulara geçiyorum şimdi. Bu arada kameramın şarjı da o kadar az kalmış ki yani umarım yeter yani. Çok korkuyorum yetmeyecek diye şu anda. Karantinada neler yapıyorsun sıkılmamak için? Arkadaşlar oyun oynuyorum. Gerçekten en çok yaptığım aktivite oyun oynamak. Bunun dışında videolar çekiyorum. Şimdi kanalımı kapatıyor muyum? Kanalımı kapatıyor muyum sorusuna cevap vermek istiyorum.
Kanalımı kapatmıyorum ama yeni bir kanalım var. İkinci bir kanalım var. Adı D K Gaming. Aslında bir senedir var ama ben burada hiç duyurmadım. Hiçbir şekilde söylemedim. Neden? Orada böyle birazcık bakalım, takılalım nasıl olacak dedim. Neredeyse yüz bin olmak üzere ama artık duyurmak istiyorum. Çünkü orada oturmuş çok güzel oyun serilerimiz var. Ee, sadece girip bakmanızı öneririm. Ekranda da zaten gösteriyorum. Dolu dolu bir kanal, full oyun serileri var. Neden bu kanalı açma ihtiyacı duydum onu da söyleyeceğim size. Şimdi bu kanal birazcık daha biz böyle genel bir kitle olduğumuz için ve iki milyonda olduğumuz için arkadaşlar açıkçası her türlü video, her türlü özellikle oyunu koyamıyorum. Spesifik oyunları koyamamaya başlamıştım. İşte League of Legends'ı koymayı bırakmıştım ya da işte çok fazla P U B G koyamıyorum. E, çünkü açıkçası ben de öngöremiyorum ve bu beni hep bir ikilemde bırakıyor. Bu ikilemden de vazgeçmek istedim artık. Daha doğrusu bu ikilemden kurtulmak istedim. Ama peruğuma da alışmaya çalışıyorum bir yandan. Bu ikilemden kurtulmak istediğim için de açıkçası ikinci bir kanal açtım. Oraya da bakabilirsiniz. Açıkçası ben çok seviyorum. Ayrı ayrı seviyorum yani iki kanalımı da. Sonra şimdi genel bir soru daha var. Onu da cevaplayacağım. Ana kanalda izlenmelerin neden bu kadar düştü sorusu var. Aslında şöyle, bunu ben de merak ediyordum aslında ama bunu gördüm ki aslında böyle değilmiş. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela benim iki yıl önce çektiğim bir video o zaman koyduğumda yüz bin iki yüz bin izleniyordu. Şu anda o videoya bakıyorum dört milyon izlenmiş. Yani benim aslında hep böyle geriden gelen videolar, yani videolarım benim attıktan sonra şöyle bir 1 iki ay sonra e, milyon izlenmeye ulaşıyor. Ve neden ilk koyduğum anda şey olmuyor? O da büyük ihtimalle benim birazcık düzensizliğimden dolayı e, küsmüş olabileceğiniz aklıma geldi. O da birazcık çok fazla taşındım, çok fazla böyle şeyler yaşadım. Ondan dolayı aslında düzenimi bozdum kanalımda. İnşallah düzene oturacağız tekrardan. Artık bunu iki senedir söylüyorum herhalde ama gerçekten zor bir yandan da. Şimdi iki kanalı birden bu şekilde düzenli bir şekilde idare ediyorum. <laughs> Onun dışında en çok gelen sorulardan bir tanesi de e, neden Twitch yayınları açmıyorsundu. Onları da açıyorum. Sadece bu e, ilk vaka çıktıktan sonra böyle bir açıkçası ben de evde ne yapacağımı şaşırdım. Yani ben de dışarı çıkıyordum, bir şeyler yapıyordum. Bütün düzenim şaştı. Uyku düzenim berbat oldu açıkçası. Yani öğlen üçte kalkıyorum. Gece sabaha karşı altıda uyuyabiliyorum. Uyku tutmuyor çünkü e, kafama takıyorum, geriliyorum. Görmediğimiz bir şey. Bütün hani insanlık olarak şu an görmediğimiz bir şeye kafamızı takıyoruz ve yani bu insanları hasta ediyor. Kimisi iyileşiyor ama kimisini de öldürüyor ve çok ciddi bir şey aslında. O yüzden önlemlerimizi almamız gerekiyor. Böyle uyarılara uymamız gerekiyor. Aksine de hava o kadar böyle soğuk ve kötü ki gerçekten böyle insanın ruhunu daraltıyor. O yüzden psikolojimizi iyi tutmamız gerekiyor ve ben de bunu yapmaya çalışıyorum aslında evdeyken. Hep kendime bir uğraş arıyorum. E, zaten bir günümün nasıl geçtiğinde videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bu aralar en sevdiğim müzik açıkçası Weeknd'in Blinding, Blinding Lights. Doğru söyledim. Umarım doğru söylemişimdir. Blinding Lights. Bir dakika, adına bakacağım şu anda. Bu kadar. Bu kadar dinletebiliyorum. Yoksa telifi yerim kafama yani. Hiç telif yemek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar yirmi altı yaşıma girdim bu sene. Kaç yaşındasın sorusu vardı. Karantina zamanında televizyondan ve internetten olabildiğince komik şeyler izlemeye çalışıyorum. YouTube'dan videolar izliyorum ya da e, canlı yayınları izliyorum. Ev işi yapıyorum. Temizlik, yemek, bunları yapıyorum. Ama şimdi dışarıya çıkamadığım için gerçekten bir daralma hissetmeye başladım. <laughs> O yüzden de bunu beraber aşacağız arkadaşlar. Bunu beraber aşmamız lazım. Bunu düşünüyorum ben de, neler olabilir. Sizin de fikir önerileriniz varsa mutlaka bekliyorum yorumlara. Bununla ilgili videolar da gelecek bu arada. Yani peruğa bu arada alışmak çok zor olacak ya. Ben bilmiyorum, beğendiniz mi beğenmediniz mi? Ben de kararsızım, beğendim mi beğenmedim mi, ama önemli değil. Önemli olan sağlıklı olmak. Önemli olan açıkçası yani şu an saçın da falan hiçbir şeyin bir önemi kalmadı bence. Çok, ben çok panik oldum. <laughs> Gülüyorum da sinirden gülüyorum. Nerede oturuyorum? İstanbul'da oturuyorum arkadaşlar. Merkeze biraz uzakta oturuyorum İstanbul'da. Boyum bir altmış üç. Yani bir altmış dört diyorum ben ama burada yalan söylemeyeceğim. bir altmış üç. En sevdiğim yemek bu aralar spagetti. Makarna, spagetti olanını çok seviyorum. Şöyle bir soru gelmiş. Abla zenginlik güzel bir şey mi? Bilgisayarım var, istediğin şeyi alabiliyorsun. Ben de öyle olsam. Aslında istediğim her şeyi alamıyorum. Ve hani bilgisayarımın olmasının da sebebi bununla hani bir fabrika gibi düşün. Hani bir üretim yapıyorsun ve üretim yapmak için çeşitli cihazlara ihtiyacın oluyor gibi. Yani kameradır, bilgisayardır, bunlar da aslında benim videolarımı, yani işimi yapabilmek için, videolarımı üretebilmek için ya da yayınlarımı yapabilmek için e, kullandığım araç gereçler aslında. Her ne kadar e, böyle şey gibi gözüksek de bence, yani ben en azından zengin olan YouTuber'lardan çok fazla değilim. Yani böyle görüyorsunuzdur zaten <laughs> yaşantımdan. Açıkçası ben elimden geldiğince güzel videolar üretmeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. En sevdiğim spor kesinlikle pilates ve vücut ağırlığıyla yapılabilen sporlar. Çünkü ben şeyleri sevmiyorum. Böyle ağırlık kaldırmadır ya da işte e, böyle bokstur ya da işte bisiklettir falan, bu tarz şeyleri çok fazla sevmiyorum. Ben kendi vücut ağırlığımla yapabildiğim sporları daha çok seviyorum. Hep onları daha çok sevmişimdir. Yani on bir yaşımdan beri arada bir yapıyordum pilates. Son iki senedir çok saldım sporu. Zaten fark ettiniz, azıcık kilo aldım ama E, tekrardan <laughs> başladım spor yapmaya. Çünkü zaten evdeyiz, hareket etmemiz gerekiyor. Hem sağlığımız için hem de kilomuzun dengeli olması için. Onun dışında bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi benim hep eski, yani bir iki ay önceki videolar daha fazla çıkıyor sonrasında. Mesela ben bu videoyu koyacağım. Bu video iki ay sonra e, izlenme şeyine ulaşacak aslında. E, Peak yaptığı zamana ulaşacak. O yüzden bildirimleri açarsanız büyük ihtimalle size bildirim gelmiyor. Çoğu kişiye de gelmediği söyleniyor. Ben bunu çok fazla çünkü söylemiyordum eskiden beri. Biliyorsunuz hani çok fazla bildirimleri açın falan diye benim ağzımdan <laughs> çıkmamıştır. Ama açarsanız en azından videolar geldiğinde hem canınız sıkılmaz hem de e, izleyecek bir şeyiniz olabilir. Beraber eğleniriz. Daha çünkü gelecek çok güzel videolar planladım. Onları da izlersiniz. Umarım hepimiz bu zamanı güzel bir şekilde atlatırız arkadaşlar. Temizliğimize özen gösterelim. Ee, dışarıya çıkmayalım. Çok fazla tanımadığımız ya da e, yani çok fazla insanla temas halinde olmayalım. Uyarılara dikkatli bir şekilde uyalım. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Ben ve Peru videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Karantinadan, e, ben karantinamın sanırım, bu arada bu da bir soruydu, bunu da hemen cevaplayacağım. Kendi karantinamın on ikinci günündeyim. on ikinci günden hoşça kalın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.